Brookhaven'da bir polis tarafından ajan ilan edildim ve polis benim ajan olmamı istedi. Artık bir ajan olarak yaşayacaktım. Memur bey görüşmek üzere. Bunu babama söylemek için sabırsızlanıyordum. Oldukça heyecanlıydım doğrusu. Kıyafetimi giydim ve ajan bebek iş başında başlıyor. Bugün Heron Papi bebeğin ajan oluşunu izleyeceksiniz. Arkanıza yaslanın ve videoya beğenmeyi unutmayın. Baba günaydın. Oğlum selamun aleyküm aleyküm selam oğlum, nasılsın? Günaydın oğlum. Baba ben artık ajanım. Oğlum ne diyorsun? Oğlum sen süper kahraman mı oldun? Gidiyorum baba. Şehirde beni görevler bekliyor. İlk olarak banka soygunuydu. Pekala teslim ol bakalım. Sana söylüyorum kız. Arkadaşları da bankayı soymaya çalışmış. Onları durdurmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Babam araya girdi. Oğlum ne yapıyorsun? Baba kaç, baba kaç. Baba bunlar ekip. Oğlum dalsana oğlum, nasıl ajansın? Baba kaç, ben daha yeni başladım işe baba. Baba şimdi sen yat, benim işlerim var. Oğlum sen neler çeviriyorsun? Oğlum senin ne işin varmış bakayım? Baba ben artık ajanım. İyi uykular baba, iyi geceler. Babam uyuduktan sonra çok horluyor ya. Ajan abiyi aradım. Başka bir ajan abi. Abi babamın horlama sesinden bir şey duyamıyorum ama anladım galiba, tamam. Bana evin içinde gizli bir bölme olduğunu söyledi. Orası benim özel bir yerimmiş. Babam yandı. Babam yandı, adi televizyon arkasından geçiriyormuş o bölmeye. Abi tuş var burada. Aman Allah'ım. Televizyon arkasını... Oo! Burası benim için özel hazırlanmış. Allah'ım tam bir çılgın ajan bebek oldum. Arkadaşlar burayı bana ajanlık işini veren polis memuru abi hazırladı. Abi girdim abi. Patlayıcılar falan var. Altın madenleri, paralar falan var. Burası benim yerim mi? Yani burası benim mekanım. Çalışma alanım. Anladım abi. Paralar da benim galiba. Arkadaşlar zengin olduk artık. Çaktırmadan tepeye çıkmamız lazım. Olamaz, televizyon izliyor. Şu akşam haberlerini bir açayım bakayım. Akşam haberlerinde ben varım. Baba, oğlum ne yapıyorsun sen televizyon arkasında? Televizyon arkası tozlanmış. Tozlanmış baba. Oğlum sen neler çeviriyorsun, bak burnuma pis kokular gelmeye başladı. Baba bir şey yok, televizyon arkası tozlanmış, temizleyeyim dedim. Özel bir görev aldım arkadaşlar. Birini takip edeceğim ve evindeki gizli bölmeyi bulacaktım.
Oğlum ne kadar param var senin? Nereden buldun bu kadar parayı? Baba ajan oldum. Ajan olunca hesabıma bu kadar para attılar. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Baba gidelim. Özel bir göreve çıkacağız. Oğlum ben de mi geleceğim? Gel. Baba karşı komşunun kızı bahçede düşmüş. Bahçeye düşmüş, çıkamıyor, ağlıyor. Vallahi tanıyorum bunu. Üstünü niye giymiş öyle anlamadım. Hadi çık bakalım, basamak koydum, merdiven. İyi misin? Baba burası. Oğlum ne var burada? Bu bir şey var burada. Bu evin sahibi gizli bir bölme yapmış. Polis memuru abi dedi ki buraya girip bu görevi çözmen lazım ajan bebek dedi. Oğlum bacağını kafanı kıracaksın, yapma Allah aşkına. Bir şey olmaz baba. İlk görevim bu evin içindeki gizemi çözmekti. Çatısına da çıkmama rağmen eve girecek yolu bulamadım. Elektrik istasyonuna gidip evin elektriklerini kesmem lazım. Elektrik istasyonundan o dairenin elektriklerini keseceğim. Sonra da gizli bölmeye giriş kapısı açılacakmış. Oğlum sen ne yapıyorsun ve çarpılacaksın bak. Kapı açılmıyor baba. Polis memuru abi dedi ki buranın kapısını açmak için gizli bir görev yapman lazım dedi. Oğlum ne yapacaksın? Bunu polis merkezinden gerçekleştireceğim. Oğlum korkmaya başladım. Ya sen niye geliyorsun ki peşimden? Ben ajan bebeğim. Başına bir şey gelmesin bak. Burayı açıp hücrenin tepesinde gizli bir bölme olduğunu söyledi. Wow, harbiden de doğruymuş be baba. Vallahi doğru. Işığımı açtım, etrafa baktım. Oğlum ne yapıyorsun? Korkmaya başladım. Baba bu havalandırmada tepeye özel bir yer yapmışlar. Burada gizli bir geçiş bölmesi varmış. Bu duvarların arasından geçiriyormuş. Geçtim baba. Oğlum ne yapmışlar böyle? Wow. Gel gel. Şu çekmecenin arkasındaymış. Buradan gizli bir kart almamı istedi. İşte burada. Tamam, bu kart elektrik istasyonunu açacak ve sonra daireye giriş imkanımız olacak. Oğlum hadi bakalım. Sen içeriye girme baba. Başına bir şey gelirse sorumluluk almıyorum. Oğlum ben senin babanım, arkadaşın mıyım? Her neyse baba, kapıda bekliyorum. İşte kapı açıldı. Sıcaklık stabil, stabil, stabil. Tamam abi, girdim ben içeri abi. Ne yapacağım, hangi kablo? Bütün kabloları kestim arkadaşlar. Güç bağlantılarını da kopartmaya çalışıyorum ama bunlar çok ağır. Olmadı, burada çalıştıramadım. Gidiyoruz. Oğlum ben de geleyim mi? Gel baba. Eve giriş başlıyor arkadaşlar. Zil çalıyor bunun. Bahçeye girdim. İşte bu. Bu kişi evde gizli bir şey... Aa, bebeği var. Oğlum bebeği var. Bu bence normal bir insan. Baba dikkatli ol bak, yukarıda olabilir. Bizim diğer polis memurları da geldi, şu an kapıdalar. Dairenin içinde gizli bir bölme olduğunu söylediler. Arkadaşlar buradaki gizli bölmeyi acilen bulmamız lazım baba. Eğer gizli bölme yoksa ihbarımız asılsız çıkacak. Ama gizli bölme varsa bu kişiyle bayağı bir işimiz var.
Al işte. Merdiven var görünmez baba. Oğlum ne yapmışlar? Gel gel. Al al. İhbar doğru çıktı arkadaşlar. Ne saklıyor bu? Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum? Ne oluyor oğlum? Vallahi korkmaya başladım. Baba burada değişik bir şeyler, şifreler falan var. Ne var burada? Bu nedir böyle? Evin sahibini acil bulup hemen yakalamamız lazım. Oğlum neler yapıyorsunuz böyle? Baba ajanlık zor iş. Tuvalete mi girdi? Bu nerede? Saklanıyor, kesinlikle gireceğimizi anladı. Gizli bölmesi açığa çıktı. Ha burada burada burada. Yakalandın. Evin içindeki gizli... Öldüm. Oğlum ben de öldüm oğlum. Olamaz. Görev başarısız çıkınca ajanlıktan kovuldum. Bunu yediremedim kendime ama. Abi Allah rızası için kovma beni. Abi bir tuşa bastı öldüm abi, şokladı beni. Baba kovulduk mu? Oğlum senin ajandan buraya kadarmış. Peşimden geliyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Oğlum şimdi beni takip et oğlum. Babam Otoshop'ta gizli bir yer olduğunu söyledi. Burayı sen mi buldun? Oğlum ben de böyle bir yer duymuştum oğlum. Gerçek mi değil mi bilmiyorum. Buradan mı giriliyor? Oğlum bilmiyorum. Seninle konuşan ajan burada olabilir. Makineyi indirdim baba. Burası değil baba. Oğlum içeri gideceksin oğlum. Bir tane temizlik yeri var. Temizlik yeri var. Evet. Ona bas oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Aman Allah'ım. Oğlum nasıl? Peki sen nasıl biliyorsun burayı? Oğlum burası benim arkadaşımın yeri. Vay! Bu telefonda benimle konuşan polis memuru ajan mı? Oğlum bu ajanların en büyüğü oğlum. Wow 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 wow. O bankayı izliyor baba. Oğlum burası nasıl? Kırmızı klavyesi var baba. Hiç kır klavyesi. En pahalısını almış ha. Bu var ya ne klavye. Oğlum ben şimdi etrafa bakacağım. Sen dikkatli otur. Tamam baba. Telefonla arıyorum ama açmıyor polis memuru. Beni ajanlıktan kovdu evin içinde ölünce. Sen ne yapıyorsun baba? Oturdum oğlum. Oğlum gidiyorum ben. Tamam baba görüşürüz. En büyük ajanın özel odasını buldum. Sanarken başıma geleceklerden tamamıyla habersizdim. Karşımda bir anda mekanın sahibi geldi. Merhaba. Abi bir girdim oturuyordum öyle abi. Bilgisayarın falan güzelmiş, hayırlı olsun abi. Sen şu tepedeki maskeli abisin galiba. Abi vallahi tabancam var ya, çatışırım he. Vallahi abi çatışırım he. Yanlışlıkla girdim buraya zaten. Ölmek istemiyorum, bir kere öldüm az önce.
Ne yapıyor bu? Her şeyden habersizken ışığı yaktı. Bana doğru yaklaştı. Allah'ım babama benziyor vücudu bu ne? Oğlum. Ne? Oğlum ben zaten senin babanım. Her şeyden habersizken en büyük ajanın babam olduğunu öğrendim. Oğlum ben polisler için çalışıyordum oğlum. En büyük ajanlardan biri benim. Sen de benim küçük ajan oğlum oldun. Ben şok. Ben şok. Bunu bana niye söylemiyorsun ya? Oğlum öldün mü? Vallahi ben şok. Kendime gelmem biraz uzun sürecek baba. Ben kendime gelmem biraz uzun sürecek. Oğlum beni takip et, şimdi seni bir yere götüreceğim. Özel gizli bir yer. Babam beni hastaneye götürdü. X-ray cihazının olduğu yerde gizli bir bölme olduğunu söyledi. Orası da ajanların bir başka toplandığı yermiş. Aman Allah'ım neler oluyor böyle. Baba nereye gittin? Oğlum takip et oğlum. Oradan zıpla oğlum. Anne. Aa. Vallahi yol var burada. Allah'ım sana geliyorum. Oğlum nasıl? Wow. Burada da mı? Oğlum bütün ajanlar buraları bilir. Şifreler var oğlum. Şimdi yok olacağım. Baba yok olma. Yok olma vallahi korkarım. <gasps> Gitti vallahi. Burada bir tane tuş varmış. Ona basınca gidecekmiş. Allah'ım. Anne. Oğlum korkma oğlum, korkma oğlum. Baba suyun içine baba, bu ne? Oğlum burası en güçlü ajanların toplandığı yer. Brookhaven'ı biz koruyoruz oğlum suçlulardan. Güç aktif değil diyor. Şehirdeki bütün suçluları size kalıyorsunuz özel ajanlar olarak. Wow. Oğlum biz Brookhaven ajanlarıyız. Oh, ay canına bunlar neler böyle arkadaşlar. Ve ben ajan bebek mi oldum? Oğlum sen artık ajan bebeksin. Bütün şifreleri çözdün. Teşekkür ederim baba. Ve arkadaşlar Brookhaven'da artık ajan bebek oldum. Bu kadar aksiyon yeter, ben kaldıramayacağım bu kadar aksiyonu. Eve gidip oturacağım vallahi, arabayı vurdum vallahi, arabayı vurdum. Eve döndük arkadaşlar. Bu kadar aksiyon yeterli. Koltuğa oturup uzanmak istiyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu bölümde ajan olduk. Bir sonraki bölümlerde ajanlık hikayesinin devamı gelebilir. Çok çılgın bir hikaye. Gerçekten inanılmaz bir hikayeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Brookhaven serilerinin devam etmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yaklaşıyoruz. Kamera yaklaşsın. Birazcık daha yaklaşsın. Birazcık daha yaklaşsın. Baba hala videoya like atıp abone olmayanlar var. Oğlum tam şu anda like'a bassınlar, mutlu etsinler bizi. Evet arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.